Arkadaşlar, Real Madrid'de dört kere yeniyoruz. Lütfen abone olun. Abone olmayanlar abone olmayı sevmiyor yoksa abone olanlar dünyanın en iyi kişileridir. Doğru söylüyorum arkadaşlar. Ee, ve like atan herkes, like at, atıp abone olmayan ve, ve sadece yorum atan kişiler yıldızlıdır. Ama sayı olarak söylüyorum. Abi. Tamam, Demirbay sende o zaman. Camavinga sızdırdı. Bıraktık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sefer yeneceğim. Evet, inanıyorum. Yeneceğim. Yeneceğimi Real Madrid ama ikinci maçta yenildik arkadaşlar. Çakma final. Gol geldi. Arkadaşlar, Kepa gerçekten ya Kepa güzel kaleci. Evet arkadaşlar, mükemmel oynuyor kaleci. Kepa dünyanın en iyi kalecisi zaten. Ee, öyle değil ama mükemmel kalecilik yapıyor. Oyunun en iyi kalecisi Kepa bence. Yani oyunun en iyi kalecisi kimdir? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bana bak. Evet, o. yüz bin lira. yüz bin lira, yüz bin lira, yüz bin lira Gol atamıyoruz. Gol atmaya git gördünüz mü? Gol atmak ne demektir biliyor musunuz?
Biliyorsanız ders derseniz de yalan. Abdülkerim. İlk defa gol atıyoruz arkadaşlar. Oyuna yeni başlamadık ama finalde yeniyoruz. Real Madrid sıfır, Galatasaray bir. Evet arkadaşlar. E, e, arkadaşım da geliyor. Kardeşi de orada. Ne yapıyorsun? Camavinga, yeah, come on. Abi faul versene. Faul verirse de sevinirim bir de. Real Madrid'de. Galatasaray seçsene lan. Diyoruz. Evet arkadaşlar, özür dilerim. Oy Nelson, Nelson. Tamam. Ne? Evet arkadaşlar. Maç çok zor ama Şampiyonlar Ligi'ni inşallah alırız. Real Madrid bugün ağlayacak. Alacaklar. Molde'yi eledik. Eleme turundan çıktık ve Şampiyonlar Ligi'ni alıyoruz arkadaşlar. Ve gol Torreira. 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 Mükemmel gol. Mükemmel gol Torreira. Mükemmel gol Torreira. İşte bu açıda böyle attı. Evet, iki iki sıfır Ziyech çıktı arkadaşlar. Vini. Gol at yer sekti. Bana ne? Abi güzel pas, güzel pas. Kepa. Kepa Kepa ikinci yarıdan itibaren çok kötü olmaya başladı. İkinci yarı çok güzel kaleciydi. Arkadaşlar, maçın bitmesine çok az kaldı. Hadi dayanın. Dayanın, son dakikalarda hepsini yemeyin. Icardi işte. Icardi. Icardi'sin de. Icardi ve maç bitti. Maç bitti. Real Madrid'i yeniyoruz. Real Madrid'i yeniyoruz. Ve Şampiyonlar Ligi'ni alıyoruz. Şampiyonlar Ligi'ni alıyoruz.